Sırbistan'da tren kazası sonrası başlayan protestolar istifa getirdi. Protestoların odağı haline gelen Cumhurbaşkanı Aleksandar Vucic, hükümetin yasal süreler olan 10 gün içerisinde kurulamaması halinde görevinden istifa edeceğini ve ülkeyi erken seçime götüreceğini açıkladı. Yeni hükümetin kurulma sürecini ertelemeyeceğini ve geçici hükümet kurulmasına izin vermeyeceğini söyleyen Vucic şu ifadeleri kullandı. Eğer yeni bir hükümet kurulmazsa seçimler ilan edilir. Geçici bir hükümet kurulmayacak. En önemli gelişmeler Sırp İlerleme Partisi içinde olacak. Sırbistan zor bir durumda. Dışarıdan büyük baskı altında. İstikrarımız ve toplumsal huzurumuz tehdit altında. Önümüzdeki 10 gün içinde seçimlere mi gidileceğini yoksa yeni bir hükümetin mi kurulacağına karar vereceğiz. Hükümet teknik görev süresinde kararlar almaya devam edecek. 75 gün içinde seçim yapabiliriz. Vucic, Novi Sad kentindeki tren istasyonunda 15 kişinin öldüğü kaza sonrası hükümete tepki gösterilerinde gözaltına alınan 13 kişi hakkında Cumhurbaşkanlığı yetkisini kullanarak af kararı vereceğini de ifade etti. Sırbistan Başbakanı Miloš Vučević liderliğindeki hükümet, ülke genelinde artan yolsuzluk protestolarının ardından geçtiğimiz haftalarda istifa etmiş ama protestolar devam etmişti. Vučević'in istifası sonrası 30 gün içinde yeni bir hükümet kurulamazsa Sırbistan'ın son genel seçimden sadece 1,5 yıl sonra 8 Haziran'da erken seçime gitmesi bekleniyor.